Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bir son dakika gelişmesiyle daha karşınızdayım. Az önce bir video yapmıştım. Galatasaray'ın Sacha Boey ile ilgili Bayern Münih ile görüşmesini anlatmıştım. 20 milyon artı 5 milyon euro bonservis bedeliyle her an Sacha Boey Galatasaray'dan ayrılabilir demiştim. Görüşmeler son noktada ve her an bu konuyla ilgili bir açıklama duyabiliriz arkadaşlar. Görüşmeler son noktada ve iyice basına düşmüş durumda. Bizim haberi yaptıktan sonra 2,5 saat oldu. Biz haberi yapalı ve yaptıktan sonra bütün haber sitelerine düşmeye başladı. Bu konuda ilk olmaya devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Sizlerden ricam like atıp abone olmayı unutmayın. Galatasaray'ın Boey'i gönderme konusundaki planından sonra Galatasaray'ın almak istediği oyuncunun planı da ortaya çıkmış durumda şu an değerli arkadaşlar. Bu oyuncu Türk bir oyuncu. Kim diye soracak olursanız Roma'dan Zeki Çelik arkadaşlar. Galatasaray bir süredir Zeki Çelik'le görüşüyormuş. Bu bugün piyasaya çıktı. Nicola Schira'nın sunduğu haberde benim en güvendiğim kaynaklardan bir tanesidir Nicola Schira. Özellikle İtalya merkezli yaptığı haberler %99 genelde doğru çıkar ve şu anda da Galatasaray'ın Zeki Çelik ile görüştüğünü yazdı arkadaşlar. Galatasaray ciddi bir şekilde Zeki Çelik ile ilgileniyor. Galatasaray Boey'i gönderdikten sonra özellikle gelecek sezon biliyorsunuz 14 olan yabancı 12'ye düşecek. 12'ye düştükten sonra Galatasaray yerli sayısını arttırmak adına kaliteli yerliler almak istiyor. Bu konuda da en kaliteli beklerden bir tanesi olan kişi Zeki Çelik arkadaşlar. Galatasaray hemen Zeki'ye yöneldi. Sağ beki Zeki'ye, sol beki de Rıdvan'a bırakmak istiyor Galatasaray. İki bekini Türk yaparak genç iki Türk oyuncuyu milli oyuncu alarak uzun yıllar oynatmak istiyor ve ileri hatta da kaliteli yabancı oyuncularla gol yollarında etkili olmak istiyor Galatasaray. Şu anki plan bu arkadaşlar. Ve Zeki Çelik'le uzun zamandır görüşüyor Galatasaray. Bugün piyasaya düşüyor. Peki detaylar ne şekilde? Zeki Çelik şu anda Roma'da yedek sürekli arkadaşlar. İlk 11'de başladığı maç sayısı çok çok az. Bu sezon 15 maçı tamamlamış olsa bile hepsi neredeyse ikinci yarı girdiği maçlar ve oynadığı süre 700 dakika sadece. Bundan dolayı Galatasaray şu anda biraz bu konuda eli kuvvetli. Yani Roma elden çıkarmak istiyor Zeki'yi. 26 yaşındaki oyuncudan ufak da olsa bir bonservis getirisi istiyor. Galatasaray ise satın alma opsiyonlu bir kiralama istiyor Roma'dan. Ancak Roma bonservisiyle vermek istiyor Zeki'yi. Peki Zeki ne istiyor? Bunu söyleyelim. Zeki şu anda aslında Türkiye'ye gelmeye sıcak bakmıyor ancak Galatasaray şampiyonluğa gidiyor. Galatasaray Avrupa'da hala devam ediyor ve güçlü bir kadroyla devam ediyor. Bundan dolayı Zeki bu konuda ikna olabilecek gibi duruyor şu anda. Burada önemli olan şey Roma'nın inadını kırıp, bonservis inadını kırıp kiralık formülüyle almak. Galatasaray neden kiralık olarak almak istiyor? Bayern Münih'ten Sacha Boey için gelecek para hemen peşin değil arkadaşlar. Vadeli olarak gelecek. Galatasaray bundan dolayı henüz gelmemiş parayı hemen başka bir oyuncuya yatırmak istemiyor. O yüzden önce bir kiralayalım, daha sonrasında da satın alma opsiyonuyla satın alalım istiyor.
Roma ile buradaki görüşmeler devam ediyor. Aslında Glasgow Rangers'taki Rıdvan pazarlığıyla burada Zeki pazarlığı neredeyse birbiriyle aynı diyebiliriz. İki takım da bonservisiyle göndermek istiyor oyuncularını. Rıdvan konusunda şu an Rıdvan Galatasaray'a gelmeyi çok fazla istiyor. Galatasaray ile Glasgow Rangers arasında da artık bonservis pazarlığı yapılıyor neredeyse. Galatasaray niyeti bozup bonservisiyle de alabilir Rıdvan'ı. Galatasaray biliyorsunuz ilk önceliği satın alma opsiyonuyla kiralama formülü. Ancak Glasgow Rangers alacaksanız bonservisiyle alın kardeşim dediği için görüşmeler orada hala devam ediyor. Bu transfer %99 olacak. Sonra da bir pürüz çıkmazsa, ki çıkacağını düşünmüyorum ben. Zeki Çelik olayına baktığımız zaman Zeki Çelik'te uzun zamandır bir temas var. Ancak bugün temas biraz daha sıklaştı. Galatasaray'ın Boey ile görüşmesine izin verdikten sonra Bayern Münih tarafıyla Galatasaray'da hemen Zeki Çelik'le görüşmeleri hızlandırdı. Çünkü Boey transferi gerçekleştiği an oraya sağ beke bir oyuncu getirmezseniz Boey kalitesinde yerli ya da yabancı fark etmez. Oraya o kalitede bir oyuncu getirmezseniz burada arkadaşlar büyük sıkıntı çekersiniz şampiyonluk yolunda. Çünkü bugün tamam Barış Alper orada oynayabiliyor, Kaan Ayhan oynayabiliyor ancak Barış Alper'in asıl mevkisi ileride kanatlar. Eğer kanatlarda bir eksik olursa Tete'nin formsuz olduğunu görüyoruz. İleride Barış'ın oynaması gerekiyor mesela. Barış'ı asıl mevkisini aldığı zaman Galatasaray'ın daha büyük verim alacaktır. Barış arkada size tamam bir kolaylık sağlıyor ancak Barış'ı asıl mevkisinde oynadığınız zaman Barış size skor da üretecektir. Aynı zamanda Icardi ve Zaha'ya da gol attıracaktır mutlaka. Bundan dolayı Galatasaray'ın asıl mevkisine sol beke ve sağ beke acilen bir çözüm bulması gerek. Yani böyle idarelik hesaplar bir yere kadar arkadaşlar. Bir yerden sonra Galatasaray'ın bu konuya ciddi bir şekilde önem verip hemen doldurması gerekiyor. Bu konuda geç kalmamak gerekiyor. Bir an önce çözümlere varmak gerekiyor ki Boey transferi de burada bütün düğümleri çözecek arkadaşlar. Neden? Galatasaray'ın bir nakit akışı olmadığı için, Galatasaray'a gelen bir bonservis olmadığı için FIFA tarafından herhangi bir ceza yemek ya TFF tarafından harcama limitlerini aşmamak adına Galatasaray temkinli adımlarla giderek şu an hiçbir oyuncuya bonservis bedeli vermemişti. Bu transferle birlikte, Boey transferiyle birlikte vadeli bonservis de yapabilecek. Yani bir oyuncuyu alıp 3 ay sonra, 5 ay sonra, 1 yıl sonra, 2 yıl sonra bonservis anlaşmasıyla oyuncu da getirebilecek. Galatasaray'ın eli de bollaşmış olacak. Bu yüzden Boey transferi çok önemli Galatasaray için. Çok önem arz ediyor. Galatasaray'ın Avrupa Ligi içinde, şampiyonluk içinde oluşturacağı eksik oyuncuları almak için çok önemli bir fırsat. Eğer Boey açıklanırsa arkadaşlar, Boey ile ilgili hemen bir açıklama gelirse Galatasaray ardından bir hafta içinde belki 2-3 oyuncu açıklayabilir. Erden Timur 1 ya da 2 oyuncu alacağız dedi ancak Boey ile ilgili bu kadar ciddi bir gelişme yoktu o zaman. Boey gelişmesinden sonra 2 ya da 3 oyuncuyla transfer sezonu kapatılacak. Bunlardan bir tanesi sol bek, bir tanesi sağ bek, bir tanesi de hem 8 hem 10 numara forması giyebilecek bir oyuncu olacak gibi duruyor şu anda arkadaşlar.
Kısacık size İstanbulspor maçı ile ilgili de yorumumu yapmak istiyorum. Özellikle ilk yarı Galatasaray çok çok kötü oynadı. İlk yarı oynanan oyunda ben hiçbir şey göremedim. Burada Tete'ye çok ağır bir eleştiri yapmak istiyorum. Galatasaray Tete'yi neden izlemeden hani transfer market verilerine göre aldı anlayamadım ben. Tete'nin şu anda maalesef Galatasaray'a hiçbir faydası yok. Zararından başka her maçta takımını 10 kişi bırakıyor. Bence yedek kulübesine çekilmesi gerekiyor artık ki Galatasaray da şunu düşünüyor aslında, Tete'yi pazarlayabilir miyiz diye. Arabistan'dan da 6 milyon euroluk bir teklif geldiği söyleniyor. Eğer doğruysa bu 6 milyon euro gerçekten veriliyorsa muhteşem bir rakam. 2 milyona, 3 milyona, 5 milyona direkt satılır. Hatta eğer para vermeden alan varsa bile bence Tete'den hemen kurtulup oraya daha kaliteli bir oyuncu gelmesini sağlamak gerekiyor. Yusuf Sarı gibi mesela yerli oyuncu, milli takım oyuncusu, genç oyuncu orada elinden geleni yapar arkadaşlar. İkinci yarıda özellikle önemli noktalara bir temas etmek istiyorum. Galatasaray'ın offside'dan iptal edilen bir golü var. Ben buraya anlam veremedim. Sizin yorumlarınızı çok merak ediyorum. Top ilk ayaktan çıktıktan sonra Icardi offside'da. Bunu kabul ediyorum. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Ancak Icardi topa herhangi bir girişimde bulunmadığı için, sıçramadığı için, topa yönelmediği için ya da topa giden kişinin önünde aktif bir oyuncu olarak durup onun görüş açısını kapatmıyor. Çünkü top havadan geliyor zaten. Önünü kapatamaz. Çünkü Icardi zıplamıyor. Icardi topla ilgili hiçbir faaliyete girmeden nasıl offside oluyor ben bunu çok merak ediyorum. Icardi olduğu yerde duruyor. Top üzerinden geçiyor. Topa hiçbir müdahalesi ve girişimi yok arkadaşlar. Gayet pasif bir durumda. Ve arkasından rakip oyuncu topa temas ediyor. Top Icardi'ye geliyor ve Icardi golü atıyor. Buradaki ben offside pozisyonuna anlam veremedim. Burada Galatasaray'ın golünün yendiğini düşünüyorum. İstanbulspor'un iptal edilen golünden sonra Galatasaray'a verilen penaltıda Torreira'nın bir teması var biliyorsunuz. Burada kesinlikle bir faul yok. Buradaki temas futbolda olan bir temas. Sürekli futbol temas oyunudur zaten. Ve burada siz buna faul verirseniz Galatasaray'ın şimdiye kadar verilmemiş sayısız penaltısı var demektir. Buradan algı çıkartmaya çalışanlara da ben kesinlikle buradan bir şey çıkmayacağını söylüyorum. Bu maçta Galatasaray'ın hakkı yenmiştir. Ancak ilk yarıda oynadığı oyundan dolayı ben İstanbulspor'u tebrik ediyorum. İkinci yarıdaki çirkef oyunundan dolayı da ben yani kınıyorum. Çünkü yani 1-1 maç. Oyunu güzelleştirebilirsiniz. İleri çıkarak, atak yapmaya çalışarak oyunu güzelleştirip belki 2-1 kazanabilirsiniz. Siz daha 1-1 iken ikinci yarı 45 dakika boyunca yatmayı tercih ediyorsunuz. Köşe vuruşlarında, kale vuruşlarında dakika geçirmeyi düşünüyorsunuz. Bu çok çok acizce bir durum. Süper Lig ekiplerine yakışmayan bir durum ki yakışmadığı için de son sırada İstanbulspor ve büyük ihtimalle de ligden düşecek. Lige de yakışmadığını düşünüyorum bu hareketleriyle birlikte arkadaşlar.
Galatasaray bugün hak ettiği bir galibiyet aldı. Ancak ilk yarıdaki kadro düzenlemesinden dolayı Galatasaray istediği oyunu oynayamadı. Galatasaray bir an önce beklerini getirdikten sonra Barış Alper'in ileride forma giymesi gerekiyor. Galatasaray'ın bir an önce Tete ve Ziyech'ten kurtulduktan sonra oraya iki tane sağlam kanat oyuncusu getirmesi gerekiyor arkadaşlar. Bir de hem 8 hem 10 numara oynayan bir oyuncu geldikten sonra Galatasaray hem Avrupa'ya talip olur hem lige talip olur diye düşünüyorum. Sizlerin de yorumlarını çok merak ediyorum arkadaşlar. Aşağıya yorum olarak yazmayı unutmayın. Bu arada eğer videolarımı faydalı buluyorsanız like atıp abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın.